Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün Ark Survival Evolved serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler, bu bölümde kutuplarda bir tane mağara buldum. Ve mağaranın içinde bir solucan boss'u varmış herhalde. Biz de dedik hemen bir olaya el atalım. Yani boss görünce dayanamıyorum biliyorsunuz. Ee, şu bizim dişi terzilerin arasında bir tane yirmi K'lık vardı. Ona birazcık seviye kastım işte kırk K yaptım. iki K'da fizikseli var. Çok güçlü değil ama yani çok seviye kasmadım. Yeterli bir seviyesi varmış şu an bizim için yeterliymiş. Ee, güçlü olan zaten burada yüz yirmi K'lık görüyorsunuz. Ona gerek kalmadı. Bakalım mağaraya doğru gidelim hemen kutuplarda. Ee, yakın yani evimize. Ben de şans eseri buldum. Petrol falan kasıyorduk falan. Bakalım mağaraya gireceğiz, neler çıkacak karşımıza. Ufaktan böyle bir girdik. Bir tane solucan çıkmıştı da. Boss'ta da galiba solucanmış zaten. Bakalım döveriz. Halledemeyeceğimiz bir şey yok. Şimdi mağara girişi neredeydi tekrardan? Şurada bir yerde olabilir. Hocam ben burada bir yerde görmüştüm bu mağarayı ama. Şurası mıydı? Yok ya, bura değil. Aa, bir dakika. Yok, burası değil. Burası benim aynen ya şey asıl aradığım mağara burasıydı işte de. Şansa bağlı büyük mağarayı buldum. Yok, burası şey mağarası, metal kasmak için falan. Bizim bulduğumuz yer başka bir yerdeydi galiba. Ha, şurasıydı. Tamam, bulduk gençler, sıkıntı yok. Şuradan aşağı yardırıyoruz. Şimdi bu arada mağaranın konumunu da vereyim. Gitmek isteyenler vardır belki. Bir saniye. Şu şekilde görüyorsunuz. Haritadan bu şekilde gözüküyor. Zaten sağ üst köşede görebiliyorsunuz konumunu. otuz iki falan yazıyor. Evet. Mağaramıza ilerliyoruz. Direkt şuradan gireceğim. Ayılar falan. Hatta bir dakika, ayıları mayıları hep terziyle keselim. Biz buradan sonrasını direkt terziyle gidelim. Zaten uçmamızı gerektirecek bir yer yok diye hatırlıyorum. Ama bir dakika, bizim susuzluk başlamış. Bir susuzluğu giderelim de öyle gelelim tekrar ya. Ha, hayvanları bir alalım. Bir susuzluğu giderelim gelelim. Evet, suyumuzu içtik geldik. Aşağıda vardı hemen. Şöyle alalım kuşu. Terziye bindim. Canımız bir tık azalmış. Bir tane yemek yiyelim, düzelir. Ay kaç seviye? yüz seviye gel. Tokatlayacağım seni şimdi. Evet, bir K fizikselimiz var. Sıkıntı yok. Mağarada karşımıza boss falan çıkacak. Hepsini tokatlayacağız. Mağaranın girişi şurada. Hemen girelim girelim. Bazı yerlerde soğuk yer olunca canımız gidiyor. iki yüz altmış level. Oo, gel bakalım. Ulu ayı. Tamam, seni de temizledik. Kaç seviye geldi? Terziye bir seviye. Fiziksele basalım direkt.
İki ayı daha. Bu sadece ayı var mı? Ayı mağarası herhalde. Başka mağaraya girsek şu an bir sürü hayvan saldırmıştı. Gel bakayım. Bu da iki yüz altmış seviyeymiş. Güzel, ikisini tokatladım. Şimdi şu şaşırtıcı yol kanlı olan değil. Buradan gideceğiz. Daha önce de geldim dediğim gibi ve buradan geçemiyoruz. Kozayı alacağım, o şekilde geçeceğim. Benim canım niye gidiyor ya sürekli? Soğuktan herhalde. Aynen şuradan geçelim, hemen gidelim. Can doldurucu şurupları yapacağım, merak etmeyin. Boss fight yaklaştığı zaman. Evet, zaten ben burada ölmüşüm. Burada benim ölüm var. Burada bir solucan var. Şimdi onunla bir fight atacağız. Direkt önüme çıkacak solucan. Şu cesedi bir yiyelim de. Ah geldi. Ne? Ice Worm Male. Evet, iki vuruşa tokatladık hemen zaten. bin yedi yüz canı varmış. Güzel, kolay oldu. Yalnız bir sürü şey verdi ha. İnci ver. Ne bu? Polimer verdi. Bu gereksiz. Keratin vermiş yedi yüz tane. Çok iyi. Da bunun büyüğü varmış bir de. Bunun babasıyla kavga edeceğiz. Tam bir tane daha çıktı. Bir anda çıkınca korktum. Sıkıntı yok. Bunu da tokatladık. Evet, daha yok mu? Bu kadar mısınız? Soğuktan donuyoruz. Bir can basalım. Buradan geçmemiz gerekiyor. Terziyi ışınlamam lazım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle şey var mı lan? Öyle bir anda çıkmak. Gel buraya gel. Terbiyesiz. Envanteri alacaktım, bir anda çıktı. Bu envanteri bırakamayız. Güzel şeyler çıktı içinden. Yani yollar biraz terzi içinde var. Buraya sanki kaplanla falan gir demiş oyun bana ama. Biz terziyle o ne? Ice Wyvern bir şey değil. Gel çık. Çık. İki tanemiz. İkinizi de çökertirim. Hiç sıkıntı değil. Oo güzel. Ve bunların boss'u olacak en sonunda. Onunla kapışacağız da biz yine canımız azaldı. Biraz acıkalım. Yoksa öleceğiz bu şekilde. Allahu Ekber. Oo yavaş yavaş. Uçurdu beni. Bir şey değil mi? Benim terzim değil. Ben öleceğim ha. Hayvan canı bile gitmiyor burada neredeyse. Yine çıktı bir tane karşıma. Sıkıntı yok. E, boss ne zaman geliyor? Bir tane daha var. Gördüm. Önceden canını gördüm.
Oo, kırmızı bir şey buldum burada. Bir canımız da olsun. Kumaş gömlek, tabanca yok, gerek yok bunu almaya. Renginden falan güçlü bir şey zannettim de çöp. Şu yola bakarak gidiyorum. Bir an solucan çıkabilir. Ve şu an soğuktan canımız gidiyor. Ben zırh giymedim mi ya? Giymişim. Niye canımız gidiyor bu kadar? Evet, yine çift taraflı çıktılar. İğrenç de bir sesiniz var gerçekten ya. Solucanları tokatlaya tokatlaya gidiyoruz. Hocam ben ölmezsem bu terzi hiçbir şey olmaz bu arada. Ama bizim canımız gidiyor yani. Bir can topladım. Evet, geçemiyorum yine buradan. Terzi alıp geçeceğim ama inşallah solucan çıkmaz. Burada savunmasızım çünkü. Şöyle bir atayım da hayvanı ben, ne olur ne olmaz. Envanteri ver bana. O hareket edemiyoruz. Bir dakika, çok sıkıntı. İnciyi at. Gergedan boynuzunu at. Etleri at. Almıyorum bir şey, boş verin ya. Mağarayı bitireceğim. Şimdi sağ mı sol mu chat? Sağa mı gideyim sola mı gideyim? Yolu biliyorsunuz. Yazın yorumlara hemen. Bekliyorum. Arkadaşlarımız sol olarak yönlendirdi. Yani şu taraftan gideceğiz. Bakalım. Evet, bir tane daha çıktı karşımıza. Alıştım artık, korkmuyorum bunlardan. Şöyle bir, bir tane yiyelim, canımız dolsun. Gel kanki. Hadi köyüne sen de. Evet, ne zaman boss'a ulaşacağım acaba? Daha ne kadar yolumuz var bilmiyorum. Seviye verelim biraz. Kuşumuza. Şş, öyle arkadan gelmek yok. Terbiyesizlik yapma. Level, level basıyoruz burada. Kürtaj yapıyor arkada, ayıp ya. Bu, bu ne lan? İyi bir şey mi bu? Vallahi gittim. Hocam burada nasıl kapışacağız biz? Donuyoruz. Ha, buradan devam, tamam. Sıkıntı yok. Bir dakika, üşümeyeceğim bir yer yok mu benim? Şu an her türlü donuyor karakter. Bu dropta ne var? Boş ver, hiçbir şey yok. Ee burada. Bu ne oğlum? Buradan nereye gideceğiz? Ölüyoruz ha yalnız. Bir dakika, ılık bir yere gidelim, canımızı toplayalım. Bir dakika, öleceğiz bu gidişle, bir geri dönelim.
Gençler can toplamak lazım. Ilık bölge yok mu? Ilık bölge. Heh. Şurada bir can toplayalım. Öleceğiz yoksa. Evet gençler, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ama şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, biz boss'un yerini bulduk. Gittik ama e, bir tane arenaya girdiğimiz için mecbur. Burası kapandı. O yüzden bir ölmeyelim de önce ölümsüzlük açayım. Buraya şu şekilde geçeceğiz. Heh. Tamam, ölümsüzlük açtığım anda açıldı zaten. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Şimdi terziyle buradan atlayacağız. Ben size bir boss fight izletelim de sabahtan beri uğraşıyorum çünkü şuraya girmeye. Tamam. Aynen boss'u da gördüm orada. Sıkıntı yok. Tamam, buraya kadar geldik. Şimdi bundan nereden çıkacağız lan? Şuradan mı çıkacağım? Yok, çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum buradan. Hayvanı böyle anca alacağız. Çok saçma. Hatalı yapmışlar. Şimdi şuraya attım. Oraya kadar gideceğiz ama ee, donmamız düzeltmeyecek büyük ihtimal. Yani donma özelliğimiz çok hızlı gidecek. O yüzden direkt dalmaya çalışacağım ölmeden önce. İnşallah başarabilirsem inşallah. Şuraya kadar atayım. Hadi kapatıyorum ve biniyorum, dalıyorum. Boss buraya gel. O yuvandan çık, kafanı çıkar. Seni bekliyorum iki saattir, çık. Çık, öleceğim, çık. Ben vuruyorum vallahi. Oha. Kaç canı var? yirmi yedi K, hiçbir şey değil. Bu bana hasar vuruyor mu? Vuruyor. yüz yetmiş iki vuruyor. Deminki Ulay'ı da öyle vuruyordu. Bir şey değil, hadi. Ölmeden öldürürüm ben seni. Zamanımız kısıtlı. Tak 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 tak. Aha, bitirdim işini. Bitirdim işini. Bir dakika, ölme. Ölümsüzlük aç. Ya yapacak bir şeyim yok ya. Bakın zırhım kürkten ama yine donuyorum yani. Benlik bir şey değil. Oyun çok fazla soğuk veriyor. Evet. Bitirdik boss'un işini ve bize bunlardan verdi. Bu ne? Alpha Deathworm Torpy kuşanılabilir diyor. Nasıl kuşanacağım ben bunu? Bilmiyorum, sonra bakarız. Değişik bir şey. Gergedan boy yok. Deathworm boynuzu verdi. yirmi tane. Bir de değişik bir mantikor kafası vermiş. O zaman dur. Bunun şeyini kaldıralım. Kostümünü kaldıralım. Bu, bu ne bu arada? Buraya mı takılıyor? Yok. Bilmiyorum ne olduğunu. Artık bunu kullanırız. Şimdi bir de eserimiz varmış. Lan nerede takıldım ben? Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Haritanın bokunu şey yapamıyoruz. Gençler buraları ölümsüzlükle geçeceğim. Yapacak bir şey yok yani. Donuyoruz, ölüyoruz çünkü. Dayanmıyor. Eserimiz de şu kapıda olması lazım. Eserimizi alalım gidelim.
Daha burada hayvan çıkmayacak herhalde önümüze. O ne, sarı bir yere geldik. Evet. Loot Crate sürünün eseriymiş bu arada burada bu mağara. Bunlar ne hocam? Ha dur, burada soğuk işlemiyor. Tamam, ölümsüzlüğü kapatabiliriz. Sıkıntı yok. Daha yaratık da çıkmıyormuş zaten. Bunu da alalım. Sen nesin lan? Allah Allah. Oha, Giga mı bu? Oo hocam, siz Giga'yı öldürseyseniz burada. E, büyük bir oyun hatası bu arada. Bu Giga buradaki solucanların hepsini tekler. Vahşi bir Giga bunların hepsini tekler. Güzel bir süs olmuş ama Rex olsa neyse de. Giga biraz abartı olmuş. Evet, alalım eserimizi. Evet, hayattaki bütün başarımız bu kadardı gençler. Şimdi bu mağaradan çıkması var. Artık burada biz video arkasında hallederiz. Mağara bölümümüz bu şekildeydi. İlk mağara bölümümüz böyle olsun. En azından boss'a gideceğimiz bir tane eserimizi almış olduk. O zaman buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki Ark videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.